Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyim. Her zaman olacağı gibi günün son açılımı tekrar sizlerle kavuşmak nasip oldu. Kolektif bir açılım yapacağız. Sizler hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak ve açılımlarımızla uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim canlarım. Evet, günün son açılımı. Her gece yer verdiğimiz gibi yine sizlerle diyeceğiz ki aklımızdaki kişi bu gece bizimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor diyeceğiz. Evet, o güzel enerjilerinizi bir gönderin bakalım. Harf kesem burada sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi de totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmaya da bilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim Fransa'nın F'si. İkinci harfim C ya da Ç harfi. Üçüncü harfim Bursa'nın B'si. Dördüncü harfim Trabzon'un T'si. Beşinci harfim Edirne'nin E'si. Altıncı harfim Rize'nin R'si ve son harfim Niğde'nin N'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri de bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki bir de sizlerle gecenin romantik aşk mesajını alalım. Bakalım bu gecenin aşk mesajı bize ne fısıldayacak? Kimya dedi ve şöyle der. Aranızda güçlü bir manyetik çekim var dedi. Aranızda güçlü bir manyetik çekim var. Evet. Peki bir de sizlerle uzun zamandır almıyoruz. Bir alalım bakalım. Günün işaret mesajı. Bakalım bu gecenin daha doğrusu farkındalık mesajınız, işaret mesajınız neymiş?
Evet, dedi ki düşmanlıklar. Ve şöyle der, dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat dedi canlarım. Evet, dost gibi görünen düşmanlarına dikkat et dedi canlar. Peki o halde hadi bir bakalım. Aklınızdaki kişi bu gece el ayak çekildi. Kendine yalnız kaldı. Bakalım şöyle bir gündeminde ne kalmış? Aklınızdaki kişinin gündeminde neler kalmış bakalım. Evet. Sizlerle bir bakalım kişinin gündeminde Ay, gelmedi. Neler kalmış gün sonunda. Şimdi canlarım, kişide gün sonunda ne kalmış biliyor musunuz? Şöyle bir yapayım, siz de görün. Daha iyi oldu sanki. Şimdi canlarım, kişi de gün sonunda bir kere bazı konularda esneklik gelmek. Kişi sanki girişimlerden çekiniyor muydu? Bazı konularda adım atmak, eylemselliğe girişmek, ne bileyim bir şeylerle ilgili yaratıcı bir girişimde bulunmak. Bu konularla ilgili kişi bir esneklik içerisine girmiş sanki. Yani artık niyetlerimde girişim göstermek istediğim konular var, harekete geçmek istediğim konular var. Bunlarla ilgili niyetlerim gerçekleşsin. Bu konuda çok esneklik belki gösteremem ama en azından birazcık esnek olabilirim. Birazcık bir şeyleri bu konularla ilgili netleştirebilirim dediği bir gündemi var gibi. Kişi adım atmak istediği ve netleşmek istediği konularla ilgili öğreneceğimi öğrendim, esneyim, hareket edebilirim dediği bir süreci var. Kişi bu zamana kadar hiçbir niyetinde riske girmek yokmuş. Yani atacağı her adımı belki risk olarak gördü. Atacağı her adımdan emin olamadı. Ne yapacağım, nasıl atsam ya da emin olmadığım süreçlere adım atsam riske girerim. Hep böyle korkuları vardı. Kişi diyor ki artık bu korku enerjilerini bırakmak istiyorum. Bırakmaya başladım belki de. Artık hayatımın ışıl ışıl olmasını istiyorsam, hayatımda güzel bir süreç, renkli bir döngü, Renkli bir süreç olmasını istiyorsam riske girmeyi göze almalıyım. Gerektiği yerde o korkularımın ve korku enerjilerimi yenmem gerekiyor. Artık beni esaret altında tutan, sıkıntı altında tutan bu süreçleri hayatımda bitirmek, hayatımda noktalamak istiyorum diyor. Kişi eğer sizi aldattıysa, bu aldatma real bir aldatma da olabilir. Bu aldatma işte verdiği sözleri tutmama, kandırma, dürüst olmama durumları da olabilir. Herkes hikayesine göre alsın. Bu her iki durumda da, her süreçte de kişi bu aldattım ya da aldatmaca yaptım dediği durumlarla ilgili ruhunu şifalandırma, manevi yönüne yükselme, dualar etme, arınma, bu olumsuz enerjileri, bu sıkıntılı süreçleri üzerinden atma, bunlara odaklandığını söylüyor. Evet, biraz kestirme zamanındayım. Yani belki hareketliliğim yok, belki eylemselliğim yok, belki kendi içime döndüğüm, dürüst olmadığım bir sürecim var. Ya da işte bu süreçte netleşemediğim için adım atamadığım süreçlerim var. Ama bu içime döndüğüm süreçte de ruhumu kutsallaştırıyor, ruhumu şifalandırıyor. O üzerimdeki aldatma olaylarını, kandırmacı olaylarını üzerimden atmaya çalışıyorum dediği bir süreçte üzerinde hakim. Kişi yeni girişimler istiyor. Çünkü artık bolluk ve bereketinin eskisi kadar olmadığını, eskisi kadar kısmetinin ve sürecinin olmadığını, bir şeylerin azalmaya başladığını, bir şeylerin yolunda gitmediğini, süreçlerin hayatında azalmaya, sıkıntılı döngülerin hayatında başladığı, yani eskiden bolluğum, bereketim vardı, işte girişim konusunda belki hareket edebiliyordum, eylemselliğe düşebiliyordum, girişimlerim vardı ama artık bu konular azalmaya başladı. Bu konular beni sıkıntıya düşürmeye başladı dediği bir gündemi söz konusu. Bunun için bolluk ve bereketi hayatına çekmek, bu konuda güzel kapılar, güzel imkanlar ve güzel süreçler içerisinde ilerlemek istediği gündemi söz konusu. Ve bunun için yeni ve yaratıcı girişimleri hayatımdan atıp, açıp döngüleri ve azalmışlık enerjilerini hayatımdan yok etmek istiyorum dediği bir süreci var. Evet, kişinin, aklınızdaki kişinin gün sonunda olan enerjilere, gün sonunda onda kalan enerjiler bu yöndeymiş. Peki sizlerle bir bakalım. Aklınızdaki o kişi bu gece başını yastığa koyduğunda, kendinle yalnız kaldığında, baş başa kaldığında sizinle ilgili hangi duygular ve hangi düşünceler hakim?
Kişide sizinle ilgili hangi duygular ve düşünceler var? Şimdi canlarım, ilk önce şunu söyleyebilirim. Kişi der ki ben en büyük hatayı kendi kararlarımı alamamak, kendi beklentilerimi ortaya koyamamak, bir şeylerle ilgili kendi arzularımı, isteklerimi rahatça dile getirememek, etrafımdaki, ailemdeki insanların sürekli bana yük bindirmesi, sürekli bana sıkıntı yaratması beni çok fazla zorlaştırdı. Beni çok fazla sıkıntılı ve stresli bir döngünün içerisine aldı der kişi. Kişi bununla ilgili artık hayatının her alanında zorluğa düştüğünü, hayatının her alanında sıkıntıya düştüğünü, aile kavramı ile ilgili, içinde bulunduğu ortamla ilgili çok fazla yükleri ve sorumlulukları olduğunu, bu sorumlulukların altında ezildiğini söylüyor. Artık artılarıma odaklanmalı, olgun kararlar almalı. Yoksa hayatımın her alanı zorluğa girdi. Bereketini, bolluğunu, aşkını, her şeyini hayatımda kaybettim. Çok fazla belim bükük, çok fazla önümü göremiyorum. Artık bir konuda olgunlaşmayı, bir konuda hayatımı kendi başıma idame ettirmeyi öğrenmeliyim. Aramıza giren zaten bu üçüncü durumlar ya da üçüncü kişiler bizi çok fazla yaraladı. Bundan kaynaklı çok yıpranmışlığımız, çok önümüzü göremediğimiz süreçler, çok kırıldığımız, alındığımız, alınganlık yaptığımız süreçlerimiz oldu. Oysa bize mutlu bir ailemiz vardı ya da mutlu bir aile kurmakla ilgili hayallerimiz ve hedeflerimiz vardı. Biz senden bunların hiçbirini gerçekleştiremedik veya bu sürece sahip çıkamadık. Bunların hepsi inan ki aklıma mıh gibi kazılı. Bunlara çok odaklıyım ve kırılan kalbimin, kırdığım kalbin de bilincine ve farkına vardığım bir süreç içerisinde ilerliyorum diyor. Kişi bu yüzden bu gece düşüncelerinde artık yeniyi kucaklamak, eski kalıplarını yıkmak istiyor. Kendi kalıplarını yıkıp yenilenme enerjilerine girdiğimde artık kendi iyiliğime hizmet etmeyen her şeyi de gönderip ben yenilenerek daha güçlü parlayabilirim. Ben yenilenerek daha güçlü ayağa kalkabilirim ve belki bu kadar yıpranmışlığa, bu kadar yorgunluğa, bu kadar sıkıntılı süreçlere rağmen Yeniden hayalini kurduğum yuvayı toplar ya da yeniden hayalini kurduğum yuvayı hayalde bırakmam, gerçekleştiririm dediği bir düşünce içerisinde ilerliyor. Kişi gerçekten çok fazla kafa karışıklığı yaşamış. Ne yapması gerektiğini, belki seçenekleri çoktu, belki kafasında çok fazla imkansızlıklar vardı. Netleştiremediğim durumlar, netleştiremediğim süreçler, emin olamadığım gündemler, bu gündemlerin tabii benim üzerimde yarattığı etki, benim bugünüme getirdiği sıkıntılar. Benim sürekli belki maddi durumlarla ilgili beklentilerimi karşılayamamam, bir şeylerle ilgili elime geçen imkanları değerlendirememem, geçemeyen imkanlardan daha doğrusu bir şeyler yapamayan yanlarım çok fazlaydı. Bu yüzden gereken eylemselliği ve adımı atamadım. Bu ikilemlik, bu kafa karışıklıkları daha doğrusu, bu bekleme enerjileri, hak ettiğimi alamadım, emek verdim, çalıştım, çabaladım, bunun karşılığını alamadım, elime beklediğim maddiyatım, elime beklediğim para pulum geçmedi. Bir noktada bunlar ve bunlara benzer süreçler beni geri plana aldı, beni sıkıntıya götürdü diyor. Ama kişi bu gece kesinlikle duygu ve düşüncelerinde barış ve kavuşma var. Barışı kucaklamalı ve sevdiğime sıkıca sarılmalıyım diyor. Ve her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Ben mutluluğumuzu istiyorum. Ben çok acı çektiğimizi, çok yıprandığımızı, çok kalp kırıldığını, kalbimizin kırıldığını, birbirimizi çok hırpalayıp yaraladığımızı düşünüyorum. Bundan kaynaklı bir kalp kırıklığım var. Bundan kaynaklı sana içtenlikle sarılmak, sen de istersen bu acıları bitirmek ve mutluluğumuzu kucaklamak istiyorum diyor. Kişi çok yıprandım, çok yıkıldım ama düştüğüm yerden ayağa kalktım. Şu anda bir devir kapatıp yeni bir devir açtım. Ve hayatımın en bereketli, en değerli ve en parladığım dönemine adım atmak istiyorum. Bunun için dört dörtlük güce sahibim. Bunun için kafamı koyduğumu yapabilecek bir sürece sahibim, özgüvenliyim. Artık özel hayatımda da kariyerimde de hak ettiğim ilgiyi fazlasıyla vermek, hak ettiğim ilgiyi fazlasıyla almak istiyorum. Artık senin karşına çıkarak olgunluğum ve asaletim ile seni de büyülemek istiyorum. Gerçekten bu yoğun duygularla ilgili şükran duygusu içerisindeyim. Sen hayatımın en bereketli döneminde karşıma çıktın. Evet, yıprandım ya da yıprandık, yoruldum ya da yorulduk ama bir noktada yeni başlangıçlarımızı da inşa etme arzusu içerisindeyim diyor. Kişi çok fazla hasarlar aldığınızı ve yıprandığınızı, aslında hala belki ayrılığın ya da hala belki yıkılan süreçlerin veya yıkımın enkazını üzerinizden atamadığınızı ama aranızda adlandıramadığınız bir şekilde telepatik bağlar olduğunu, belki rüyalarınızda birbirinizi gördüğünüzü, rüyalarınızda bile birbirinize çekildiğinizi söylüyor.
Bu kişi şu aralar zaten rüyalarına ve sezgilerine güvendiği, kulak verdiği, bütün kalabalık ortamlardan uzaklaşıp yolculuklarla ya da kitaplarla kendini geliştirdiğini ve kendisi bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilginin geleceğini, bu sayede merak ettiği her şeyi de bulabileceğini söylüyor. Kişi kesinlikle somut bir eylemle gelmek, somut bir adım atmak, bir şeyleri somut bir şekilde sunmak istiyor. Belki de kişinin gelmeyen paralara beklenti içerisinde olduğu, emek sarf ettiği ama bir türlü alamadığı hak edişleri. Belki yavaş yavaş akmaya başladığını, bunların akmasıyla beraber kendisinin de bu özgüvenli ve görkemli bir sürece ilerlediğini, bu görkemli süreçte haliyle benim artık atmam gereken adımları rahatça atabileceğim bir sürecin içerisinde beni itmeye başladı dediği bir döngüsü de kişinin üzerinde hakim. Kişi barış ve kavuşmayla dediğimiz gibi aslında bu ilişkiyi yenilenme enerjileriyle tekrar toparlamak istediğini bizlere söylüyor. Evet, bu gece de aklınızdaki kişinin anlık olarak nabızlarında tuttuğumuzda duygu ve düşüncelerinde bunlar hakimdi. Ne diyoruz? Zaten uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu diyelim. Evet, sizler için 5 sayfa açacağım. Sizler için aklınızda bir soru tutmanızı ve 5 sayfa açacağım. Bunlar sizin için gelsin. Daha sonra da meleklerinizden bir mesaj alalım. Evet. Birinci cevabım, birinci sayfam. Şimdi yapabilirsin dedi canlarım. Evet, ikinci sayfam. Daha iyisi için elinden geleni yap dedi. Üçüncü sayfam. Yaklaşımını yeniden gözden geçir dedi. Dördüncü sayfam. Gecikmeden yap. Ve son sayfam. Biraz ısrar işe yarayacak dedi. Farkında mısınız? Hep bir şeyler yap dedi. Demek ki hayatınızda yapmanız gereken bir takım süreç, bir şeyleri yapmanız gereken bir takım süreçleriniz var. Emeği bırakmayın, pes etmeyin canlarım. Evet. Bir mi iki mi? Bir de melek mesajı seçelim sizler için. Bir sayı tutun bakalım. Bir mi iki mi? Melekleriniz bu gece size ne söyleyecek? Bir numara melek mesajın. Geçmiş yaşam, bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Geçmiş yaşamı kafana çok takıyorsun dedi. 2 numara melek mesajın adalet ve bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek, içini rahat tut dedi.
Evet, biz de bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.